Ee, öncelikle ismim Cem Gürler. Ee, bütün Yatağan işçilerini onurlu direnişinden dolayı selamlıyorum. Ee, Yatağan işçileri arkadaşlara e, bu onurlu mücadelelerinde başarılar diliyorum. Kendilerine verilmek istenen dört C'yi kabul etmemelerini isterim, dilerim. E, çünkü biz zorunlu olarak dört C'yi kabul ettik. Ama şu anki halimiz e, memur değil, işçi sayılmıyoruz. Daha doğrusu işçi değiliz, memur da sayılmıyoruz. Böyle bir statüde çalışıyoruz. E, bu statüde ne sosyal haklarımız, ne maaşlarımız düzgün. Asgari ücretten biraz daha yüksek, sadece o kadar söyleyebilirim. E, hiçbir sosyal hakkımız, hiçbir yan gelirimiz yok. E, insan sınıfına konmuyoruz daha doğrusu iş yerlerinde. İş yerlerinde herhangi bir statüye giremiyoruz. Vasıfsızdan daha kötüyüz diyebilirim. En azından işçiyken işçi olduğumu biliyordum. E, ne yaptığımı, ne iş yapacağımı biliyordum. Şimdi ne üretebiliyorum, ne, e, ne de bir statüm var. Kendilerine tek tavsiyem, lütfen ama lütfen dört C'yi kabul etmemeleri ve sosyal haklarıyla beraber tekrar devam etmelerini dilerim. Umarım kazanırlar, umarım başarılı olurlar.